Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile Bulgaristan Ekonomik İşlerden Sorumlu Başbakan Yardımcısı ve Ulaştırma ve Haberleşme Bakanı Hristo Aleksiev, Edirne Kapıkule Sınır Kapısı'nda önemli bir toplantıya imza attı. Karaismailoğlu ve Aleksiev sınır kapılarında tır yoğunluğunun önüne geçmek için iki ülkenin demiryollarının geliştirilmesi için anlaşma sağlandı. Karaismailoğlu, yükün demiryoluna kaydırılması önemli ölçüde en büyük gündemimizden bir tanesi. Hem Türk tarafı hem Bulgar tarafı demiryolundaki kapasitemizi arttırmak için görüşmeler yapıyoruz dedi.
Demiryolları vazgeçilmezimiz bizim. Sonuçta bu kapıların ve karayolunun belirli bir kapasitesi var. O kapasiteyi azaltmak ve oradaki sıkıntıları gidermek için demir yolundaki kapasiteyi oldukça artırmamız gerekiyor. Ve yükün demir yoluna kaydırılması önemli bir ölçüde en büyük gündemlerimizden bir tanesi. Hem Türk tarafı hem de Bulgar tarafı demir yolundaki kapasiteyi ve hızı artırmak için önemli görüşmeler yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde demir yollarındaki geçişleri çok çok daha fazla artıracağız. Tabii bunun yanında deniz yolunda ve roro taşımalarını da desteklememiz gerekiyor. O yüzden Burgaz, Varna ve Romanya bağlantılı Türkiye roro seferlerimizi de geliştirmek için özellikle bakanlık olarak önemli politikalar gerçekleştiriyoruz ve RoRo'ya teşvikle ilgili yönetmeliklerimizi de çıkarmıştık. İnşallah hem ticaretimiz artacak hem kapılardaki sorunlarımız azalacak. Bulgaristan çünkü Türkiye'nin Avrupa'ya açılan kapısı, hem uzun yıllara dayanan dost ilişkilerimiz ticaretimize de yansımakta. O yüzden bu ticareti geliştirmek için sürekli istişare halinde olmamız gerekiyor. Ayrıca bununla birlikte Bulgaristan, Sırbistan ve Macaristan olarak hem bu özellikle demiryolu ağırlıklı taşımayı nasıl geliştirebiliriz? Onun yönünde de önemli çalışmalarımız var. Bu dörtlü toplantılarımızı da önümüzdeki günlerde tekrarlayacağız inşallah. O yüzden Türkiye'den artan bu ticaret hacimlerine çözüm bulmak hem de dost kardeş ülkelerle ilişkilerimizi geliştirmek açısından bugünkü toplantı çok verimli geçti. İnşallah buradaki almış olduğumuz kararların ve süreçlerin takip açısından yakın zamanda tekrar bir araya geleceğiz.
И в тази връзка ние се убедихме в това, че трябва да работим много по-сериозно, не само по отношение на автомобилния транспорт, ами на други алтернативи, свързани с железопътния транспорт и с РОРО превоза.
Tabii bu kadar çok trafiğin akımını daha da kolaylaştırmak için sadece karayollarının yetmeyeceğini, devlet demiryollarının ayrıca da deniz yollarının da bu trafiğe katılması gerektiğine karar verdik.
В подкрепа на това искам да кажа, че до октомври тази година, спрямо октомври миналата година, трафика на тежкотоварни камиони се е увеличил с 100 хиляди.
Geçen yıl Ekim ayından bu yıl Ekim ayına kadar 100 binin üzerinden daha fazla tır geçişi oldu.
И са обработени тези 100 000 камиона повече от властите на двете държави.
Doğal olarak bu kadar büyük bir akımın her iki ülkenin çalışanları tarafından işlem gördü.
Но е ясно, че в един така обозрим и дълъг период трафика неимоверно ще се увеличава между България и Турция като транзитни държави на стоящите на основния коридор от Азия към Европа и обратно.
Doğal olarak hepimiz biliyoruz ki Asya'dan Avrupa'ya bu akım, tır ve yol akımı çoğalacak. Bununla ilgili de bizim önlem almamız gerekiyor.
Това се разбрахме много сериозно да работим, да актуализираме спогодбата за железопътните гранични преходи и много сериозно да работим за интермодални превози с железопътен транспорт.
O yüzden devlet demir yollarını ve deniz yollarını, RoRo'yu ciddi bir şekilde kullanmaya karar verdik.
Hemen böyle. Eğilelim.
Efendim buradayız.